Senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed.
Buyur Alev Hanım. O yere göğe sığdıramadığın nişanlının maceraları gazetelere çıkmış. Al oku. Bakma suratıma! Oku! Ulan ben size demedim mi bu herife güvenilmez diye? Demedim mi? Allah belanı. Bunu da mı bana yapacaktın ha? Bu utancdan bana yaşatacaktın. Sana verdiğim emeğin karşılığı bu mu? Rezil ettin bizi. Baban baban yok artık. Bitti. Bundan sonra seni görmek istemiyorum bu evde. Gölgeni bile görmek istemiyorum. Allah belanızı versin.
Babacığım. Ne yapacağım ben sensiz? Hepsi benim yüzümden. Ne olur beni affet baba. Ne olur beni affet. Affet beni. Affet beni baba.
Alev. Gel Alev. Alev gel. Alevciğim. Alev. Alev. Osman sıkı tut. Alev gel. Alev. Alev. Alevciğim.
Canım ben de şimdi seni arayacaktım. Sabahtan beri bir sürü aksilik oldu, arayamadım. Nasıl baban, iyi mi?
Değil Ece. Değil. Kaybettik babamı.
Ne?
Bu sabah kaybettik. Benim yüzümden gitti baba. Murat'ın yaptıkları yüzünden. Ben sebep oldum her şeye. Kaldıramadım ama. Keşke ben ölseydim Ece. Keşke ben ölseydim.
Böyle söyleme Alev, ne olur. Ah, başımız sağ olsun. Canım benim ya. Bak ben hemen geliyorum, tamam mı? Seni bu halde bırakamam.
Yok, yok sen gelme. Senin işin var, setinden olma şimdi.
Neyse Alev, istifa ettim, işmiş kalmadı. Neyse konuşuruz gelince, boş ver, bu önemli değil şimdi. Bak ben hemen çıkıyorum, tamam mı? Sabah yanındayım, ağlama ne olur. Alev, duyuyor musun beni canım?
Tamam, tamam.
Murat. Murat nasıl yaptın bunu bize? Hep sen sebep oldun bunlara. Babamın sebebi oldun sen. İhtiyar kalbi dayanamadı. Allah. Babacığım. Baba.
Sağ ol canım. Ben yemeyeceğim.
Yesene canım. Çok güzeldir tatlı.
Çok doydum ben.
Herkese iyi akşamlar.
Ah iyi akşamlar, hoş geldin.
Neyse ki tatlıya yetiştin. Nalan'cığım bir servis açar mısın?
Tabii efendim.
Hoş geldiniz.
Oğlum, Murat biraz bahsetti. Boran Tekstil'le ilgili çok güzel kararlar almışsınız bugün.
Evet aldık anneciğim. Onu tekrar layık olduğu yere getirmek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Babanın yadigarını tekrar kanatlandır oğlum. Hiç çıkmazdı baban o fabrikadan. Tutkusuydu adeta o fabrika onun. Bütün işler bir tarafa, o bir tarafa derdi. Hatta ilk evimizi de oradan kazandığı parayla almıştı.
Yandık desenize. Eğer dayım kafasına takarsa artık geceleri de gelmez eve. Çok işi yokmuş gibi. Yesene tatlını dayıcığım. Enerji toplaman lazım. Böylece günde 20 saat yerine 24 saat kesintisiz çalışabilirsin.
Vallahi benim bundan daha fazla çalışmaya hiç niyetim yok İmran Hanım. Bu işin başına ikinizi getireceğim.
Aa!
İkimizi mi?
Evet, ikinizi. İşleri biraz düzene koyup sorumluluğu size vereceğim.
Çok pardon.
Dayıcığım, Boran Tekstil ne işler yapar biraz anlatır mısın?
Alo, Osman ne oldu oğlum? Bir sorun yok inşallah.
Murat, çok kötü şeyler oldu burada.
Ne oldu Osman, söylesene.
Mehmet Kaptan öldü bu sabah Murat.
Osman ne diyorsun oğlum sen?
Adam kahrından, utancından öldü gitti ya.
Nasıl oldu?
O Rıza pisliği var ya, kasabanın orta yerinde yolunu kesmiş. Alev hakkında ileri geri konuşunca.
Rıza namussuzu mu?
Adı batsın, evet o. Evet o. Demediğini bırakmamış ya adamcağıza. Amcan da yanındaymış. İşte ne Alev kalmış, ne senin pisliklerin. Mehmet Kaptan da dayanamamış tabii. Yığılmış kalmış oracıkta. İnme inmiş. Sonra bu sabah da işte Hakk'ın rahmetine kavuştu adamcağız.
Allah'ım ya Rabbim ya. Osman ben cenazeye yetişeceğim. Öğlene kalkıyor değil mi?
Sakın, sakın gelmeye kalkma Murat. Zaten bütün kasaba düşman sana. Alev'in de bu acıyla ne yapacağı belli olmaz. Ben hallediyorum burada ne gerekiyorsa. Sen sakın gelme, tamam mı?
Ah be Mehmet Kaptan. Ah be kaptan.
Ya Alev,
Nasıl dayanacağım ben onsuzluğa?
Alev! Alev kurbanın olayım yapma Alev. Bak Mehmet Kaptan amca yukarıdan izliyordur bizi. Üzme onu ne olur kurbanın olayım.
Ben babamın yanına gideceğim.
Nereye gidiyorsun gece vakti canım?
Bırak, ben teknede yatacağım.
Allah ya, iş aldık başımıza.
Ya ne işin var gece gece teknede? Alev! Ne olacak? Babamın teknesine gideceğim diye tutturdu.
Hadi yalnız bırakmayalım. Hadi.
Sen de mi babamsız kaldın ha? Emektar tekne. Ne yapacak bu denizler, balıklar babamsız?
Alev.
Ben ne yapacağım?
Alev. Böyle yapıp iyice üzme kendini.
Hadi Alev bak evden merak ederler seni. Anne de fena biliyorsun. Üzmeyelim onu hadi.
Hayır. Ben burada yatacağım. Babamın kokusu var burada, bu ağların üstünde.
Hadi Alev gel.
Hayır. Baba neredesin? Babamı istiyorum ben. Baba. Baba.
Acil Sığacık'a gitmem gerekti. Müsait olunca ararım.